Tamam, özellikleri iyi güzel de bana ne faydası var? Yani avantajları ne bu işin? Avantaj listesi aslında özellikleriyle çok benziyor ama bir de size olan faydası açısından bak. En büyük avantaj az önce dediğim gibi profesyonel yönetim hizmetine erişebilmek. Normalde bir portföy yöneticisiyle çalışmak için milyonlarınızın olması gerekir. Oysa burada 100 lirayla bile milyonluk bir portföyün yönetildiği hizmetten faydalanıyorsunuz. Bu muazzam bir fırsat eşitliği. İkinci büyük avantaj riskten korunma. Tek bir hisseye tüm paranızı yatırdığınızı düşünün. O şirketle ilgili kötü bir haber çıksa tüm birikiminiz bir anda eriyebilir. Ama fonda o hissenin portföydeki ağırlığı belki sadece %2'dir. Yani o hisse batsa bile sizin toplam kaybınız çok küçük olur. Diğer 79 yatırım aracı bunu telafi edebilir. İşte bu risk dağıtımı geceleri rahat uyumanızı sağlar. Üçüncü avantaj likidite. Yani paranın akışkan olması. Ev aldınız, acil satmanız gerekti, aylar sürebilir. Ama iyi bir fonu satmak istediğinizde genellikle bir veya iki iş günü içinde paranız hesabınızda olur. Bu acil durumlar için büyük bir güvence. Ve dördüncü avantaj bence en güzeli küçük tutarlarla yatırım yapabilme. Benim neyim var ki yatırım yapayım devri bitti. Artık 100 lira, 50 lirayla bile içinde altın, hisse senedi, bono olan bir fona ortak olabiliyorsunuz. Garanti Cepbank üzerinden kahve paranızla bile yatırım yapmaya başlayabilirsiniz. Bu birikim alışkanlığı kazanmak için de harika bir yol. Yani fonlar yatırımı demokratikleştiren, herkesin erişebileceği bir hale getiren bir sistem. Vakit kaybetmeden piyasaları takip etme derdi yok. Büyük paralara ihtiyaç yok. Risk aşırı değil. Daha ne olsun?